Allah Allah Allah. Bravo bravo bravo. Aldım aldım aldım. Kabul ettim, kabul ettim, kabul ettim. Bunlar da toprak. Bilginiz olsun bak. Toprak ektiğimiz için topraklar orada. Kediler, kuşlar varken dağıtmadan bak. Bravo kuşlar, bravo. İyi değil mi? Olay bak bu. He. Orada gayet on numara beş yıldız sistem var burada bak. Bravo. Anladın mı? Herkese tavsiye edilir. Dubleks dairenizde içki, rakı, balık yapacağınızda kedi kuş besleyin. Hem sizin bahçelerinizde bitişik değildir. Belki kediler bile gelmez. Müstakil bahçesi değil de müstakil apartmanda kedi apartmanın çatısından nasıl gelsin? Ancak kuşlar gelir. Hoppa, bravo. Yani onun için sizin için daha kolay olur yani. Sadece kuş beslersiniz, bitki olur. Köpek de kedi de olmaz yani. Bravo. Ha, bravo. Herkes hayvan beslese zaten biz bu kadar yoğunluk çekmemize gerek kalmaz. Bravo. Dublekslere tavsiyeler. Hmm. Hmm.